Yine 1 kilo 600 gram gelen bu levreyi deminki gibi açıyorum. Buraya da 1200'ü açtım. 1250 geldi. 1300 geldi. 1350 geldi. 1400 geldi. 1450 geldi. 1500 geldi. Yaz abi 1500. 200 lira prim yaptı bu balık. Evet, gidiyor. Geliyor, güzel bir levreğimiz gene geliyor. 1 kiloluk bir levrek ve burayı da olduğu gibi 900 dedim. Evet beyler, 1 kiloluk bir levrek. Burayı 900.
Son levrekler.
Evet beyler, 1 kilo 300 gram gelen bu levreğe de 1100 dedim. Burayı 1100. Bak 200 lira indirim var burada. Burayı 1100. Burada kaldı abi. Evet beyler, gene 1 kilo 300 gram. Burayı da 1100. Yaz abi 1100 lira. Ona buz koymamışlar sabah. Başka bir şey yok.
Kaç kilo o? 1 kilo.
1 kilo, evet, 1100 abi, 1600. 1200, 1280 miydi o? Ne geldi o balık? 1 kilo 300 abi.
1100 mü?
1100 abi. Ver çupralarına gel abi. Evet, geliyor çupralarımız. Üçü. Evet beyler, geliyor güzel bir balığımız. 1 kilo 200 gram gelen bu balığa. Buraya olduğu gibi 550 dedim. Yaz abi 550.